Ya anne ne alakası var ya? Tamam bak gelme iş yerime, tamam mı? Bak gelme iş yerime, tamam, ayrılacağım İrem'den, tamam. Tamam ayrılacağım anneciğim, sen kazandın tamam. İrem'den ayrılacağım. Tamam mı? Bir şey ya. Aa hayatım hoş geldin.
Hoş buldum.
Ne oldu? Yüzün asık gibi biraz ama.
Biraz trafik vardı da ona canım sıkıldı.
Ha trafiğe. Ya evet ya. Ya İstanbul işte yani ben takılmamaya çalışıyorum artık onlara. Normalmiş gibi düşünüyorum. Öyle olunca da moralim bozulmuyor yani. E gelsene, kaldın orada, bir kahve ısmarlayayım. Kahve yapayım sana hayatım.
Yok, bir işim vardı da onu halledeceğim. Şimdi aklıma geldi.
Değil mi ya?
Merhaba Tolga uşağım.
Aa hoş geldiniz İsmail Bey.
Bitti uşağım, bitti. Ayten'le aramızdaki her şey bitti artık.
Aa ne oldu ya, ayrıldınız mı?
Sıkıldım daha uşağım ya. Buraya kadar geldi ya. Noktayı koydum ya. Gittim sattım akıllı telefonu uşağım. Yerine akılsız telefon aldım.
Bakayım.
Bak.
Aa, bunlara dede telefonu diyorlar İsmail Bey. Biraz yavaş ama takoz gibidir ha, hiçbir şey olmaz.
Olsun uşağım, idare edeyim.
<laughs>
Zaten sadece alo diyorum, konuşuyorum. Vallahi var ya, öyle huzurluyum, öyle mutluyum ki anlatamam sana. Sen ne yaptın annenle uşağım?
Ya İsmail Bey, ben anneme İrem'den ayrılacağımı söyledim.
Deme ya. Tamam uşağım, ayrıl gel. İki tane bekar takılalım, geceleri akalım da.
Ya, yok ya İsmail Bey, yani ayrılacağımdan değil, anneme öyle söyledim. Yani ben ayrılacakmış gibi yapıyorum. Ya yoksa anneme öyle söylemesem buraya gelecek, her şeyi berbat edecek, rezil edecek beni burada. O yüzden öyle dedim, karıştırmasın ortalığı diye. Ben ayrılmam İrem'den yoksa.
Uşağım desene ki ben yine tek başıma kaldım bekarlar aleminde.
Ama benim de sıkıntım var İsmail Bey.
Nedir ki?
Şimdi annem diyor ki, yani İrem'den ayrıldığını bana kanıtla diyor. Ben şimdi nasıl kanıtlayacağım anneme İrem'den ayrıldığımı? Ya hayatım senin neyin var bugün böyle çok durgunsun, mutsuzsun ya.
Senin bana söylemek istediğin bir şey var mı?
Hayır yani özel bir şey yok.
Emin misin Tolga?
Ha aslında var.
Tamam hadi söyle, ben hazırım.
Hazır mısın?
Hı hı, söyle.
Ya hayatım ben seni çok özledim ya. Sen böyle bir daha bu kadar uzaklara gitme yani bak. Vallahi özlüyorum ben seni ya.
Ya sen nasıl bir ikiyüzlüsün ya?
Niye ki hayatım, özledim ama.
Sen nasıl bir ikiyüzlüsün? Sen nasıl bir ikiyüzlüsün ya? İnanılmaz bir insan ya.
Ne oldu ya? Ya tamam anne bak fırsatım olmadı daha konuşamadım ama konuşacağım bugün tamam. Tamam kapa.
Ah, hoş geldin hayatım. Ya hayatım senin neyin var bugün? Tamam sinirlisin anladım. Sabahleyin trafikte kaldın ama bak bu siniri böyle bütün güne yayıyorsun. Yani yine sırılsıklam ettin beni ya. Bundan kurtulman lazım senin. Ben söyleyeyim.
Tolga, bana ne demek istediğini biliyorum ben.
Ne demek ya anlamadım ben ya.
Hissettiklerini biliyorum Tolga. Kiminle konuştuğunu bilmiyorum ama duydum hissettiklerini. Keşke bana söyleseydin, bu meseleleri benimle konuşsaydın.
Neyi sen <laughs> yanlış duymuşsun hayatım sen.
Hayır, yanlış falan duymadım. Biliyorum sen şimdi bunları örtbas etmek için bir sürü saçma sapan oyunlar oynayacaksın. Bana bir sürü yalanlar söyleyeceksin ama bunların hiçbirine gerek yok. Ben senin işini kolaylaştırayım. Ben senden ayrılıyorum Tolga.
Ya hayatım bak bir yanlış anlaşılma bir şey. Ne ayrılması ya?
Uşaklar, hadi gidelim size bir yemek ısmarlayayım.
İsmail Bey, siz yemeğe birlikte gidin. Ben de gidiyorum, işim var zaten. Ayrıca artık bu şirkette de çalışamam. Buyurun bu istifa mektubumu kabul edin lütfen. Sizinle çalışmak çok güzeldi. Hoşça kalın. Bay bay.
Ya İrem, İrem. Oğluşum İrem denilen kırmızı kafa tüm fotoğraflarınızı silip seni takipten çıkarmış. Aferin sana aslanım. Fazilet'in bir kızı var, seni onunla tanıştıracağım. Ya anne ya, anne ya. İrem.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.